Allah'ın sevgisinden meydana gelen bir hakikattır Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onu anlayamayız. Onu anlatamayız. Onu ne kitaplar anlatabilir. Onu ne kalemler, onu denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa vallahi anlatamayız. Takat getiremeyiz. Niye biliyor musunuz? Niye? Gene İsmet Garibullah onu anlatıyor biliyor musunuz? Resulullah'ı diyor anlatamayız. Niye? E ana vassaf hemen Allah garibi. Ya diyor Allah'ın övdüğünü biz kim oluyoruz ki anlatacağız, hakkıyla ona iltifat edeceğiz. Onu hakkıyla anlayabileceğiz, anlatabileceğiz. Biz kim oluyoruz? Allah'ın anlattığını, Allah'ın övdüğünü, Raufur Rahim dediğini, merhametli dediğini, yumuşak dediğini, Febima rahmetin minallah diye Allah'ın vasıfladığı bir peygamber. Nice ayetler var Resulullah'ı anlatıyor. Kur'an-ı Kerim Allah ile Muhammed Mustafa'nın aşkıdır ya. Aşkıdır. En büyük delilidir. Cemaat, Allah'ın aşık olduğu, sevdiği, övdüğü bir peygamberi biz nasıl anlatırız? Hangi ağızla, hangi bedenle, hangi ruhla anlatacağız biz? Bizim yani namazımız bile adam gibi değil ki. Bizim zikrimiz adam gibi değil. Günahtan ayrılamıyoruz. Gıybetten ayrılamıyoruz. Yani Allah'ın razı olmadığı haramlardan, fuhşiyattan, münkerattan ayrılamıyoruz. Kalkacaksın bu kişilikle Resulullah'ı anlatacaksın. Mümkün müdür ya? Mümkün değil. İmam-ı Rabbani Hazretlerimizin sözü bu durumda bize cevap oluyor. Hani diyeceksiniz hocam madem mümkün değil niye anlatmaya çalışıyorsun da? İmam-ı Rabbani Hazretlerimizin sözü bize cesaret veriyor. Ne buyuruyor İmam-ı Rabbani? Ma emdahu bi Muhammedin bi kelami. Ben diyor Muhammed Mustafa'yı kelamımla övmüyorum. Velakin emdahu bi kelami. Kelamımı övüyorum bi Muhammed'in Muhammed ismini zikrederek diyor. Ben şeref kazanıyorum, ona bir şey aktaramam ki ben. Peygamberimizin iltifata ihtiyacı mı var, övülmeye ihtiyacı mı var? Ama onun ismini zikrederken ben kıymetleniyorum, ben değer kazanıyorum. Bu sebepten diyor ben anlatmaya çalışıyorum peygamberimi. Biz de bu sözden cesaret alarak Resulullah Efendimiz'i zikretmeye çalışıyoruz. Ama ne mümkün onu anlatmak, ne mümkün onu anlamak. Allah'ım bizleri ona bendeyle ya Rabbi. Hakikaten cemaat, Allah'ın bize verdiği şu kalp var ya, onu Resulullah'a vereceksin. Ona aşık olacaksın. Onu taklit edeceksin. Onun her şeyini benimseyeceksin. Sevgi dedim mi var ya, sevgi bütün bedenini şekillendiriyor.
Bugün bir genç bir futbol takımını tutuyor. Yabancı bir artist, futbolcu geliyor, bir gol atıyor. Bakıyorsun o takımı tutan fanatik genç sabah berbere gidiyor, hemen saç tıraşını, şekilleri ona göre yapıyor. Boyasını da ona göre yapıyor ha. Değil mi? Boyasını da ona göre yapıyor. Çünkü sevgi varsa takip edersin. Sevgi varsa taklit edersin. Ama Muhammed Mustafa'yı sevmiyorsan takip edemezsin. Onu taklit edemezsin. Kendini kandırma. Kendini kandırma. Ben seviyorum ya. Ben uyamıyorum ama, ben onun peşinden gitmiyorum ama ben seviyorum. Numara yapıyorsun. Cehennem korkusundan böyle diyorsun. Yoksa seven insan yani tabi ol demeye gerek yok. Siz hiçbir futbol fanatiğine dediniz mi ya? Gidin hamurun saçını yapın. Adam kendiliğinden yapıyor. Kimse bir şey demiyor. Kimse bir şey demiyor. Adam geceleri kalkıp futbol sahalarına, işte stadyumlara gidiyor ya. Tonlarca zahmet çekiyor. Biliyor musunuz adamlar ne trafikler çekiyorlar. Saatlerce yol çekiyor. Saatlerce orada bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Ulan Allah de bari be. Sesi kısılıyor. Bağırıyor, ne için bağırdığı belli değil. Para gidiyor, sıhhat gidiyor, zaman gidiyor. Çoluğuna çocuğuna vakit ayıramıyor. Ne için? Sevgi için. Futbolu sevdiği için adam gidiyor. Tamam mı? Biz Resulullah'ı sevseydik kimse bize tabi olun demezdi. Ama sevmiyoruz. Bizim problemimiz bu. Biz sevgisizliğimizi kendimize itiraf edemiyoruz. Biz çok numaracıyız. Kusura bakmayın. Doğrular acı olur ama söylenmesi lazım. Biz numaracıyız. Biz Resulullah'ı sevemiyoruz, sevmiyoruz. Biz Allah'ımızı sevemiyoruz, sevmiyoruz. Allah'ım bizlere gerçek sevgiyi yaşatsın. Amin.